Link ekleyip bir hocaya gösterir misin? Burada biz deneyim yapıyoruz zaten. Yani hocaya bir şey anlatmandan ziyade göstermeni istiyorum. Mesela hocam burada yeni yetişkin eğitimi demişiz. Burada insanlara götürebileceğimiz bir web siteniz var mı?
Var tabii. Eraybeceren.com.tr.
Tamam. Fulya'cığım link olarak onu ekleyelim. Bir de ne yapalım biliyor musun? Hocanın web sitesinin bir SS'ini alalım, screenshot'ını. Ve orada yetişkinler eğitimi yazıyor ya, orayı fotoğraflandıralım. Böylelikle sadece orada hocanın ne yaptığını görmek yerine hocanın logosunu da görebiliriz, kurumunu görebiliriz. Yani bizim amacımız bu mapping'i olabildiğince görsel ve dijital hale getirmek. Mesela hocam bununla alakalı bize bir YouTube linkiniz varsa direkt buraya entegre edebiliyoruz.
Zaten ilk görsel öyleymiş. Hı hı.
Buradan çıkmadan izleyebiliyorlar.
Ya Burak'cığım, son konuştuğumuzda sonra ben oraya YouTube linkini de eklemiştim. Biraz önce Fulya fark etti zaten. Orada ben mesela telefonda da söyledim mi hatırlamıyorum sana. Şimdi burada şey var bak, hani sosyal medya hesapları var ya, orada Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn, onların adreslerini yazmışım.
Evet.
YouTube'un ise direkt sayfasını bağlamışım. Mesela ben şu anda tıkladım ve açıldı. Eray'ın müziğiyle beraber geldi. Evet, anladım. Süper.
Yani aslında bizim amacımız sadece buradan sizin ve hayatınızın, hatta kurumsallığınızın ne kadar datasını öğrenebiliriz.
Anladım. Harika. Tamam, gördüm onu da.
Aynen öyle.
Onu da gördüm. Evet, süper, harika. Bak, yayınlar kısmında var duygusal ve sosyal zekamız. Oranın linkini belki ekleyebiliriz orada.
Hocam orada her zaman fonksiyon olarak 2-3 fonksiyon kullanmaya çalışıyorum. Yani mutlaka bir SS'le o subtopic'in görselleşmesini sağlayalım. Yani hoca atıyorum duygusal zeka ile ilgili bir makale verecekse orada kaba tabiriyle söylüyorum. Duygu ve zekayı temsil edecek bir görsel görmek isterim. Yanında bir link görmek isterim. Oraya beni götürebilmesi için. Bir de bana kısa bir açıklama yapacak bir not yazmanı isterim. Yani ben oraya girdim duygusal zekaya, şunu gördüm. Eray Beceren duygusal zeka ile ilgili atıyorum Marmara Üniversitesi'nde çalışıyormuş. Bunu görselden gördüm. Web sitesine girince yaptığı çalışmaları inceledim. Sonra geriye çıkınca da hocanın kendi yorumunu gördüm duygusal ve zeka ile ilgili. Dedi ki bize ya duygusal zeka bizde şunu temsil ediyor. Ben de sizinle şunları paylaşmak istedim dedi gibi.
Evet. Yayınlar bölümüne linki verdim.
Yani
Gördü Fulya.
Hmm. Güzel. Oradan aratıp da bulabiliyor. Ben kendi şeyimden yükleyebiliyorum ya da
Hatta Fulya'cığım YouTube tarafını da gösterir misin? YouTube'da da YouTube'a gitmeden Mindomo üzerinden aratabiliyorsunuz. Yok yok, ondan bahsetmiyorum Fulya'cığım.
gördüm şeyi. YouTube ve Vimeo'nun şeyleri var.
YouTube kısmına şeyi yazar mısın Fulya'cığım? Eray Beceren oraya. Hocam burada zaten liste çıkıyor. Atıyorum sizin YouTube'da videolarınız varsa hiç YouTube'a gidip link vermenize gerek yok.
Hmm.
Buradan YouTube'a tıklayıp aratma yapabilirsiniz. Yani mesela şey yazar mısın Fulya'cığım? Burak Arslan, Kırgın Çiçekler.
Ya Burak'ın var da benim yokmuş gibi davranıyorsunuz şimdi.
Ha, mesela <laughs>
Benim de dünya kadar videom var yani. Hemen Burak Arslan gösterecek yani.
oraya şey yazar mısın Fulya'cığım? Burak Arslan IMDb.
<laughs> Ha, bu yoktur sende diyorsun yani.
Hocam bu da varsa saygı duyarım çünkü yani.
Yok, IMDb'm yok şu anda. <laughs>
<laughs> Yani hocam bizim burada hani sizinle yapmak istediğim şey kesinlikle burada bir oyun Luna Parkı oluşturmak. Yani biz hocanın şeylerini merak etmiyoruz aslında ya da kişinin yani akademik eğitimini merak etmiyoruz.
Evet, evet.
Biz burada meraklarını ve ilgi alanlarını olabildiğince dijitalize etmeye çalışıyoruz. Hatta buna yatkın olmayan kişiler var grupta. Yani şey falan diyenler oluyor bize. İşte arkadaşlar girmeye çalışıyoruz, giremiyoruz. Bakın bu sizin saygınlığınızı azaltıyor falan böyle. İlginç tripler var bazen hocam. Biz de onlara şey diyoruz. Biz burada çalışan değiliz, eleman değiliz. Size bunu ispatlamak zorunda değiliz. Dolayısıyla sizi sistemin dışına alıyoruz, kusura bakmayın diye. Hani orada biraz daha manifest bir ekibiz hocam. Biz kendi gençliğimizi burada turn etmeye çalışıyoruz. O yüzden de hani buna yetişemeyen olduğu zaman da kibar bir dille sistemin dışına alıyoruz hocam. Yani biz burada gerçekten bir oyun parkı kurmaya çalışacağız. Çünkü ben sizin mappinginizde gezdiğim zaman gerçekten bir oyun parkında hissediyorum ve meraklı bir şekilde içeride geziyorum.
Evet, evet.
Yani ilgi alanlarınıza bakıyorum.
Hı hı, hı.
Kendi akademik çalışmalarınızın yanında yaptığınız çalışmalara bakıyorum. Amaç olabildiğince sizden dijital bir fayda sağlayabilmek.
Ya, bu çok acayip bir şey olmuş ya. Ya şimdi çok alakasız, belki başka şey çalışırken bir şey soracağım ama şimdi diyelim ki mesela bu sayfayı olduğu gibi bir yerde veya web sayfamda linkleyerek insanların istediğim yerlere ulaşmasını da izin verebiliyor muyum?
Tabii ki hocam. Tam olarak bunu yapabiliyoruz.
Hmm.
Orada da Fulya'cığım export PDF yapar mısın?
Tamam, anladım.
Yani biz sizin atıyorum bugün geldiniz hocam.
Tamam.
Aynen. Buradan geldiniz hocam.
Hı hı.
Dediniz ki ben bugünlük bu çalışmayı yaptım ve atıyorum asistanınıza göndermek istiyorsunuz.
Hı hı.
Bunu PDF olarak export alabiliyorsunuz ve bu PDF'de linkler çalışıyor hocam.
Anladım, harika. Harika, çok güzel o.
Çok güzel. O taraflarına çok bakmamıştım. Hani bunu konuşacağız diye ben o son konuşmamızdan sonra çok kurcalamadım ama çok güzel bir şey. Yani her şey var burada ya. Yani bu inanılmaz.
Yani hatta şöyle bile yapabiliyorsunuz hocam. Geldiniz kendi Eray Beceren.com'a bize diyebilirsiniz ki Burak'cığım bana bir link ver.
Evet. Evet.
Ben aynı zamanda kendi web sitem üzerinden de bu mind mapping'i geliştirebileyim. Onu da yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Hmm.
Yani biz girip sizin atıyorum web sitenizde bir çalışma grubu diye bir link, buton ekliyoruz. O butonu tıkladığında da yine kullanıcı adı şifre alanı çıkıyor.
Hı hı.
Kullanıcı adı ve şifrenizi girdiği zaman da bu düzenlenebilir alana giriyor.
Evet. Çok
Yani bunu burada tutmak zorunda değiliz.
çok acayip. Evet, şimdi ben de paralel olarak ben de alttan açıyorum siz açtıkça. Farklı formatlar çok özel ya. Çok güzel yani.
Yani burada HTML çıktısı alıp eğer hani kodlamadan anlayan biriyseniz girip kendi web browser'ınıza burayı direkt linkleyebiliyorsunuz hocam.
Evet, evet. Evet. Süper. Çok güzel gerçekten. O MindMo dosyası olarak, Excel dosyası olarak o her şey var.
Aslında
Çok güzel.
evet.
Çok güzel.
Aslında ben bu mapping'i yapmaya başladıkça kendimi daha fazla tanımaya başladım hocam.
Evet.
Çünkü bir noktadan sonra kendi özelliklerimizi unutuyoruz. Yani ilgi alanlarımızı, meraklarımızı unutuyoruz.
Evet.
Ben bu mapping'i geliştirdikçe ya evet ben piyano da çalıyordum, niye acaba 6 aydır çalmıyorum dediğimi hatırlıyorum mesela.
Hı. Evet.
Ya da ya ben evet şu kitabı yarım bırakmıştım, bak dur onu tamamlayayım ve onun hakkındaki düşüncelerimi de buraya yazayım. Aslında hocam dijital günlük, yani gerçekten dijital bir günlük.
Evet. Ama bu çok acayip. Yani bütün her şeyi birleştiren bir dijital günlük olmuş. Yani bütün platformları burada girebiliyorsunuz. İnsanlar onun içerisinde dolaşabiliyor. Siz onu canlı tutabiliyorsunuz falan. Çok
Hocam aslında bu Facebook'un kesinlikle günümüz versiyonundaki fikri bence. Yani bu fikri eğer ilgi alanı olarak görüp geliştirirsek ve buraya zaman ve kaynak ayırırsak kesinlikle bu yeni Facebook olacağına biz inanıyoruz.
Evet.
Çünkü yeni iletişim tamamen dijital istiyor iletişim, görsel iletişim.
Hı.
Biz de şimdi hocam hani sizden en sevdiğiniz filmi sormuştuk ya. Bu hafta tüm gruplara açılacak yeni başlık bu olacak hocam.
Evet.
Yaşamdaşlık grubuna göstermek istediğiniz çalışmalarınız neler?
Hı. Anladım.
Böylelikle biz Cengiz Hoca'yla atıyorum bir haftanın sonunda genel haritaya bakacağız. Diyeceğiz ki Eray Hoca şunu konuşmak istiyormuş, şunu göstermek istiyormuş.
Hı hı.
Bu hafta Eray Hoca'yla bunu konuşalım diyebileceğiz.
Hı hı.
Böylelikle insanlar canlı yayında derdini anlatmak zorunda kalmayacak.
Tamam.
Anladım, anladım. Yani bu o zaman şimdi bu o standart başlık olunca o standart başlığa cevapların hepsini sadece o başlığın cevaplarını siz inceleyeceksiniz ve oradan bir sonuca varacaksınız.
Aynen öyle hocam.
Hmm.
Sonra bir ayın sonunda bakacağız. Yok, hayır. Yani bir tanesi akademik olarak bize göstermek istedikleri. Yani atıyorum Eray Hoca şunu çalışma grubuna göstermek isteyecektir muhtemelen. Yaşamdaşlık alanında atıyorum yetişkinlerin etkisi ya da yeni yaşamdaşlık dönemindeki yetişkinler nasıl olmalı?
Hı hı. Hı.
Şimdi bu bize belki göstermek istediğidir ama podcast'te yetişkin davranışları üzerine konuşmak istiyordur bizimle.
Evet. Tamam.
Doğru anlatabildim mi hocam?
Anladım, anladım. Çok net.
Tamam. Mesela burada sizden aslında bugün bir iki örnek almak istiyoruz hocam. Burayı hemen birlikte bir yapabiliriz.
Hı hı.
Çünkü bu deneyimi yaşamdaşlık grubundaki herkesle paylaşacağız. Böylelikle insanların bu video üzerinden de sorusu olsun istiyoruz. Hani Eray Hoca ile yaparken şu makaleyi eklediniz ama onun yerine şunu da ekleyebilir miyiz sorusu gelebilir mesela.
Hı. Evet.
Diyebilir ki ben burada Eray Hoca'nın bu makalesine atıyorum sataşmak istiyorum, laf atmak istiyorum.
Hı hı hı.
Bunu nasıl yapabilirim?
Evet.
Gibi. Burada da şu oluyor. Genel ağa gelir misin Fulya'cığım? Hani genel yaşamdaşlık ağımız var ya. Orada hocam şöyle bir şey yapıyor oluyorum. Ben geldim Eray Bey'in bir tane makalesine sataşmak istiyorum.
Hı hı.
Burada kesik çizgili bir ilişki ağı var. Ben size kesik çizgiyle çizgi gönderiyorsam bu şu demektir. Ben sizinle bir şu çizgiyi gösterdiğim yerdeki konuyu tartışmak istiyorum demek.
Hı.
Aslında size titreşim gönderiyorum. Eski MSN diliyle.
Evet. Evet.
Evet, hocam şu anki ağımız bu.
Evet.
Bu arttığı zaman yani düşünün ki 5 yılın sonunda bir 100 bin kişiye ulaşırız inşallah.
Hı hı. Evet.
Ve o 500 bin kişiyle aslında Türker Hoca'nın havalimanı örneği var. Belki hatırlarsınız.
Evet, evet, çok iyi hatırlıyorum.
Aslında tam olarak onu hedefliyoruz hocam. Yani bir kulenin uçakla yaptığı ilişki bizim çalışma grubunun yaşamdaşlıkla yaptığı ilişkiye benzeyecek.
Hı hı.
Biz de buradaki hava trafiğini mind mapping üzerinden kontrol ediyoruz. Biz buna bilgi trafiği diyoruz aslında.
Evet.
Biz sizin bilgi trafiğinizi ve bilgi dağarcığınızı görebiliyoruz. Çünkü sağ tarafa doğru uzuyor hocam siz yaptıkça.
Hı.
Böylelikle ben şunu görebileceğim.
Evet.
Kim yaşamdaşlık ağına etkide bulunuyor, kim fazla bir şey yapmıyor.
Hı hı.
Böylelikle bir süre sonra çalışma grubu kendi enformasyonunu üretmeye başlayacak.
Evet.
Biz de çünkü arkada bir bot geliştiriyoruz hocam. Bir algoritma geliştiriyoruz. Bu algoritma şöyle yapacak. Atıyorum siz gününüzün 4 saat harcıyorsunuz. Ben de günümün 4 saat harcıyorum.
Hı hı.
Algoritma aynı eşte, yani aynı eşte zaman ayıran insanları tanıştırmaya çalışacak. Aynı etiketler üzerinde konuşuyorsanız tanıştırmaya çalışacak.
Hmm.
Mesela siz yetişkin eğitimiyle ilgili bir subtopic açtınız, ben de.
Evet.
Algoritma ikimizi aynı küme içine alacak. Ve diyecek ki siz aslında aynı çalışmaları yapıyorsunuz ama birbirinizden haberiniz yok.
Hı hı. Evet.
Bu bizim aslında en büyük artımız. Çünkü hepimiz bağlantılı olarak aynı şeyleri merak ettiğimiz şeyler oluyor. Atıyorum mesela ben dijital sanatlarla ilgili çalışıyorum. Mesela Türker Hoca da dijital sanatlarla ilgili çalışıyormuş.
Hı hı.
Ben bunu araştırmasam hiçbir zaman öğrenemezdim hocam.
Evet.
Ama bu bot şunu yapacak. Diyecek ya Burak, sen bu dijital sanatları çalışıyorsun. Ama bak burada Profesör Doktor Türker Kılıç da çalışıyor.
Hı hı hı.
Ona titreşim göndermek ister misin? Diyecek. Ve evet dersem bir nokta sonra aslında her aynı çalışmayı yapan ya da aynı ilgi alanı olan kişiler birbiriyle tanışma imkanı sağlayacak.
Sonra da bilgi üreten sistemler zeka üretecek.
Ah inşallah.
<laughs> Grubuna göstermek istediğim çalışma ya böyle bir akademik çalışma olarak yok ama ben yani şimdi aşama aşama
Mesela hocam bize izletmek istediğiniz bir şey de olabilir. Yani YouTube'da bir şey görmüşsünüzdür. Onu izletmek istiyorsunuzdur. Ya da bir film öneriniz olabilir. Bir kitap öneriniz olabilir.
Yani şimdi son dönemde böyle çok yoğun olarak yine bir eğitim işleri vardı ama mesela ben bugün gruba dün sosyal farkındalığı anlattım. Bugün de ilişki yönetimini anlattım. Sosyal farkındalığa girdiğimiz zaman bizim yani bu bağlantısal bütünsellik direkt çıkıyor ortaya. Çünkü nedir o şirketin içerisinde insanların 30 kişi 40 kişi olması önemli değil. Bunların arasındaki bağlantısallıklar önemli ve bu bağlantısallığı sağlamanın ve güçlendirmenin de en önemli noktası duygusal zeka diye girip arkasından o bağlantısallık ve bütünselliğin içerisindeki insanların o birbiriyle olan bağlantılarını organizasyonel farkındalık diye bir kavram açıklıyor. Diyelim ki benim çalıştığım yerde Fulya ve Burak isminde iki tane arkadaşım varsa bu iki tane arkadaşımın legal bir takım görevleri var. İşte Fulya şu amiri, Burak bu amiri diye geçiyor diyelim ki. Bir takım şeyleri de var, sorumlulukları da var. Ama Fulya ile Burak daha önce çalıştıkları iş yerinden birbirleriyle kanka. Bunu bilmem benim için çok önemli. İşte burada da yine o bağlantısallığın çok önemli etkisi çıkıyor ortaya. Yani böyle size hızla kısaca anlatmak için böyle hızla bıdır bıdır anlattım. Yani burada ben onları böyle kafamda oturtmaya çalışıyorum. Ayrıca hani böyle slogan bir takım şeyleri var ya hocanın, onları da alıp böyle bir yerde topluyorum. Bunu duygusal ve sosyal zeka ile beslemek için neler yapılabilecek konusunda da fikir yürütmeye başlıyoruz, hazırlıyoruz yani.
Mükemmel. Şimdi hocam, Fulya'cığım, hocanın buraya kadar anlattığı konuşmayı video olarak kırpmanı istiyorum.
Çektik mi?
Ve evet, kayıtta hocam şu an bu. Biz bunu buraya eklesek sizin için bir problem olur mu hocam? Çünkü çok güzel bir tanım yaptınız.
Hiçbir problem olmaz. Hiçbir problem olmaz.
Aslında tam olarak istediğimiz bu hocam. Yani YouTube'dan link çekmek falan bunlar tabii ki fonksiyonel gösteriyor ama biz aslında insanların yani kendi ifadesini bize vermesini istiyoruz. O yüzden biz sizin yaptığınız bu açıklamayı mesela burada 30 saniye, 45 saniye bir şey olacak. Buraya koyacağız ve ben böylelikle Eray Hoca'nın benimle yaşamdaşlık alanında nasıl bir fikir yürüteceğini bu anlattığınız 45 saniyeden çok rahat anlayabileceğim.
Anladım. Ya şimdi şu
Sonra size diyebileceğim ki ya hocam ben şöyle bir kitap okudum. Sizin çalışmanız da buymuş. Bu kitabı ben aşağıya link olarak bırakıyorum. Bir okumanızı tavsiye ederim.
harika. Şimdi hatta ve hatta bu örgütsel organizasyonel farkındalık, örgütsel bilince girerken ekrana bir fotoğraf getirdim. Fotoğrafta Corendon Hava Yolları'nın yan yana duran uçakları vardı. Ben Corendon'a da eğitim veriyorum. Corendon'un 24 tane uçağı var. Tamam mı? Ve bir hava yolu bu şirket. Avrupa ile Türkiye arasında taşımacılık yapıyor. Bir sonraki sayfaya bu sefer tamamen yan yana serbest olarak dizilmiş 24 tane uçak var. Bu 24 tane uçağı size versem sizin hava yolunuz olacak mı diye sordum katılımcılara.
<laughs> Çok güzel.
Sadece uçaklarımız olacak dediler onlar da. İşte bunların arasındaki bağlantısallık önemli diyerek o hocanın söyleminden bu sefer ekibin içerisindeki bağlantısallıklara geçtik. Çünkü bu çok üzerinde durmadığımız ama çok değerli bir kavram. Yani insanların arasındaki o ilişki.
Çok. Çok. Aslında bir noktada hocam biz hani beynimizin içini görmüyoruz. Acaba ben Eray Hoca'yı düşünürken o nasıl çekiyor o düşünceyi? Yani Cloud'dan Eray Hoca'nın görselini nasıl hatırlıyor bu beyin? Ya da atıyorum ya Eray Hoca bana bunu söylemişti de ki o ses yankılanması nasıl geliyor bilmiyoruz. O yüzden de bayağı ona doğru gidiyoruz aslında.
Evet. Kesinlikle. Anladım ben bunu. Yani şimdi şu konuşmamızı yapmamış olsaydık bile Fulya orayı açtıktan sonra ben oraya videoyla bu biraz önce söylediklerimi daha derli toplu anlatarak oraya aktaracaktım. Öyle de yapabiliriz. Mevcutu da kırpabiliriz.
Olur.
Nasıl isterseniz.
Hatta orada şöyle yapalım. Fulya bir diyelim ki editörün koyduğu diyelim. Yani editörün eklediği diyelim. Bir de sayfa sahibinin eklediği diyelim.
Bu arada bu bütün ekran kaydını da hocanın alt bir subtopic'i açalım. Editörlerle deneyimim diye bir başlık olsun. İlk deneyimde de hemen ilk deneyimi ekleyelim oraya videoyla. Ama tabii YouTube üzerinden ama Fulya'cığım. Bu arada Eray Hocam, bizim yaşamdaşlık grubuna bu görüşmemizi eklememizde bir sakınca var mı sizin için?
Hiçbir sakınca yok, hiçbir sakınca yok.
Çünkü videoyu direkt buraya eklediğimiz zaman hocam yaklaşık 600-700 megabayt yapıyor. O da bir süre sonra arka serverda şişme yapıyor. O yüzden buna şöyle bir çözüm bulduk.
Tabii, tabii.
YouTube'da bir sayfa açtık. Oraya ekliyoruz hocam.
Hı hı.
Siz de buradan direkt izleyebiliyorsunuz.
Anladım. Evet, anladım.
Evet hocam.
Süper. Teşekkürler.
Rica ederiz. Deneyimden memnun kaldınız mı hocam?
Gayet güzel, süper oldu. Yani dediğim ya hani o mantığı çözmem konusunda çok etkili oldu. Çok teşekkür ederim. Ben diğer şeylere hafta sonu oynamak üzere notlarımı aldım. Onları ekleme çıkarmaları yapalım hafta sonu.
Tamamdır. Olur. Tabii tabii. Orayı da bir küçük Eray hocamıza hemen anlatayım. Aslında hocam bu Türker hocamızın kitabının dijital versiyonu.
Hı hı.
Hocamızın kitabının ikinci baskısında ön tarafta bir QR kodu. O QR kodu okuttuğunuzda aslında bu yaşamdaşlık haritasına çıkacaksınız.
Evet.
Bu yaşamdaşlık...
İşte ben birinci baskıyı aldım. Ben de birinci baskı var.
Evet.
Hı hı.
Şimdi burada bir bağlantısal bütünsellik olarak ayırdık. Bir de bağlantısal yaşamdaşlık olarak aynı kitaptaki gibi.
Hı hı.
Ve içindekiler kısmı adı altında da kitabı dijitalleştiriyoruz part part. Yani hoca bir yerde Laniakea'dan bahsetmiş mesela.
Hı.
Buraya hemen girip hocanın Laniakea hakkında yaptığı videoları, yaptığı söyleşileri, makaleleri, dünya üzerinde Laniakea için yapılmış çalışmaları, kaynakçalarıyla beraber ekliyoruz.
Hı.
Böylelikle aslında siz kitapta ya bu Laniakea ne acaba diye düşündüğünüzde ya da tatmin edici bulmadığınızda QR kodu kitabını okutuyorsunuz. Orada Laniakea kısmına geliyorsunuz ve hocamızın dijitalleştirmek istediği alanı kendiniz görebiliyorsunuz.
Hı. Süper.
İsterseniz ekleme de talep edebiliyorsunuz. Yani diyebiliyorsunuz ki hocam biz Laniakea ile ilgili bilmem ne üniversitesi olarak bir çalışma yapıyoruz.
Hı hı.
Bizim de katkımız şu olsun deyip talep gönderebiliyorsunuz.
Evet.
Bu da aslında şu an iki part yaptık. Kitabın toplam 6 partı var.
Hı hı.
6 part bittiğinde hocamızın kitabı tamamen dijital olmuş olacak. Ve herkes kendi alanı ile ilgili yine eklemeler yapabilecek bu kitaba.
Süper. Hı hı. Bu da çok güzel olmuş.
Mesela altta Melih Hoca ile yaptığımız podcast'i görebiliyorsunuz hocam.
Hı hı.
Bu Fulya'cığım biraz yakınlaştırabilirsin rica etsem. Orada Floating Topic yazıyor. Onun başlığı neyse.
Tamam. Şimdi Melih Hoca ile mesela yaşamdaşlık alanının, yani daha doğrusu yaşamdaşlık kültüründe sağlığı konuştuk hocam.
Evet.
Siz de girip bu bizim yaptığımız konuşmaya buradan erişebiliyorsunuz.
Hı hı hı.
Aslında kitabı tartışanları görüyorsunuz hocam.
Anladım. Çok güzel olmuş. Bu da çok iyi olmuş ya.
Biz de aslında kendimizi ikiye ayırdık hocam. Gerçekten bir bağlantısal bütünsellik üzerine çalışıyoruz. Bu çalışma grubumuz.
Hı hı.
Bir de bağlantısal yaşamdaşlık üzerine çalışıyoruz. Bunu da kitap üzerinden test ediyoruz.
Evet. Süper, çok iyi.
O yüzden birinin kalkıp bize ya bu mind mapping açılmıyor, yaptığınız çalışmanın kalitesi düşmeye başladı falan dediğinde üzülüyoruz.
Evet.
Çünkü yani bizim amacımız size bir mind mapping vermek değil. Bizim amacımız size yeni bir düşünce türü geliştirmek.
Ya bu tabii ayrıca bu yani biriktirdikçe olacak bir şey. Böyle hap gibi hani bunları yaptım hadi şöyle olsun böyle olsun denilecek bir şey değil yani. Üstüne koya koya gidildiğinde ulaşılacak bir nokta.
Bunu daha da işte deneyimlerle aslında anlatabileceğiz. O yüzden deneyim aşamasına geçtik. Çünkü şey gibi zannediliyor biraz. Hani arkada biz bir şeyler yapıyoruz, önde de siz test ediyorsunuz gibi. Hayır, biz sizinle test ediyoruz bunları.
Evet. Anladım. Süper olmuş. Elinize sağlık.
Hocam burayı da bir incelemenizi isterim.
Elinize sağlık.
Hani kitabı okuyanlardansınız siz de. Hatta burada bize
Buraya nereden giriliyor?
biz bunun linkini size iletelim hocam. Bunu henüz verify haline getirmedik.
Tamam.
Ama size yine bir PDF çıktısını iletelim.
Tamam, anladım. Tamam olur.
Buradan hatta inceleyip bize feedback verebilirseniz çok mutlu oluruz hocam.
Süper olur, süper olur. Ya bu arada lafı uzatmak istemiyorum ama biraz önce söylediniz yani Laniakea ile ilgili şu da var, bu da var vesaire. Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Böyle aslında ben bilgisayardan kitap okumayı çok seviyorum. Niye? Şimdi kitaplar yazılıyor.
Ben de hocam.
Yazıldıktan sonra ben onu alıyorum. Böyle istediğim kısımları istediğim şekilde maddelendiriyorum. Yanına şekil çiziyorum. Arkasından mesela hani biraz önce Laniakea'dan da söz açıldı diye söylüyorum. Oradan bir link ya da oraya ayrı bir böyle bölüm açıyorum. Orada da Laniakea ile ilgili bugüne kadar ne olmuş, ne bitmiş, nereden dikkat etmem gerekir onları da koyuyorum. Çünkü diyelim ki Burak bana sordu ya hocam bunu anlatsana bana. Tam anlatırken bu neydi? Onu aramaya gitmeyeyim. Orada hemen elimin altında olsun diye bunu kullanıyorum. Bunu ben tabii eğitimlerde de çok rahatlıkla aktif hale getirebildiğim için bu benim işimi çok kolaylaştırıyor.
Biz de aslında tam olarak onu yapmak istiyoruz hocam.
Anladım, anladım.
Yani
Çok güzel, çok güzel.
kitapta zaten Türker Hoca Laniakea ile ilgili kendi cümlelerini yazmış.
Aynen.
Biz de girip bununla ilgili destekleyici neler bulabiliriz'i kesinlikle araştırıyoruz.
Hı hı, hı hı. Evet.